Merhaba arkadaşlar. Önemli bir haberimiz var. Sayın Mihriban Uğurlu bugün sabah yaptığı paylaşımda saat sıfır beş sıfır on beşte paylaşmış, sıfır beş on beşte sabahın köründe diyelim. Acil Ankara'ya gidiyoruz demiş arkadaşlar. Uzun zamandır yürüttüğümüz çok önemli bir çalışma için görüşme daveti aldık. Mücadelemiz için çok çok önemli diyerek paylaşımda bulunmuş, sağ olsun. Şu fotoğrafı paylaşmış, sabah beş on beşte yola çıkmışlar. Hani ne diyoruz biz? Sürekli söylüyoruz. Ya bu liste, bu liste, o dosyanın içinde bulunan liste daha fazla kişiye ulaşmalı. Daha fazla kişi bu kademeli emeklilik geçiş dosyasından yararlanarak en azından doksan dokuz iki bin sekiz arası S G K girişi olanların hem prim yönünden hem yaş yönünden dezavantajlı duruma düştüğü bölgelerde artık bir nebze olsun ya bu hakların iade edilmesi gerekiyor. Bakın haftalardır sizlerle paylaşıyoruz. EMADDER temsilcileri AK Parti'den, C H P'den, muhalefetten, iktidardan, bütün milletvekilleriyle, bütün S G K uzmanlarıyla, yine bütün sendika başkanlarıyla tek tek görüşerek AK Parti'den hatta ve hatta ilçe başkanları, il başkanlarıyla görüşerek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O dosyayı sunulmasına çalışıyorlar. Şimdi de bugün mesela Sayın Mihriban Uğurlu sabahın köründe kalkmış, Ankara yolculuğumuz var diyor. Uzun zamandır yürüttüğümüz bir çalışmanın meyvesini belki bugün alacağız. Belki de aklımıza gelmiyor değil. Acaba iktidardan mı birileriyle görüşülecek? Biliyorsunuz hafta sonu Sayın Mansur Başkan, Mansur Yavaş da EMADDER temsilcileriyle bir fotoğraf çekilmişti. Yine desteğini sunmuştu. Belki de Mansur Yavaş'ın yanına gidiyordur. Acil Ankara'ya gidiyoruz diyerek sabah paylaşmışlar. Uzun zamandır yürüttüğümüz çok önemli bir çalışma için görüşme daveti aldık. Yani bu iktidarla da olabilir, bakanlıkla da olabilir. Belli mi olur? Detaylar geldikçe buradan da paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.